Kimin referansıyla geldi bu sipariş?
Erbilek. Erbilek referansıyla abi.
Sabıka kaydı.
Baktım. Sicili temiz adamla risk almıyorum zaten. Her türlü suç var bunlarda.
Geliyorlar. Hadi bakalım. İndir çantaları. İndir.
Çantalar arabaya.
Evet. Hadi getir. Hadi bakalım. Hop.
Üç kişi olmaz. Sadece bir kişi.
Niyeymiş ya?
Ver sen.
Yüklü siparişlerde öyle.
Tamam ben giderim.
Nereye gidiyorsunuz? Hayırdır? Nereye gidiyorsunuz? Alo?
Hayırlı işler Adem Hoca. Gel gel. Bak bakalım tanıyacak mı beni?
Cemil.
Gel.
Tamam.
Gel gel. Gel dolaşalım seninle. Eski gravürcülerden kaç kişi kaldı? Nasıl? Değişmemişim değil mi?
Biraz enine genişlemişsin sanki.
Ankara hamburgeri. İstanbul'da yoktu, ben açtım. Sayılı bunlar. Cüsse büyük olduğu için anca bana yetiyor. Yoksa ikram ederdim.
Afiyet olsun. Nereye gidiyoruz?
Güzel bir yere gidiyoruz. O Adem Hoca, Merkez Bankası'nın matbaanın en düzgün adamıydın ha. Senin yüzünden yamuk iş çeviremezdik ha.
E, ayağımı kaydırdın İstanbul'a. Rahat etmedin mi sonra?
İçerisi sıkı artık. Eskisi gibi değil. Bize ne yaptık? Tezgahı dışarı kurduk. Esas senin tezgah açmana şaşırdım.
Hayat şaşırtıyor insanı.
Gravüründen tanıdım seni. Malum piyasa küçük. Ama sıkıntı büyük.
Mesela müşterilerim azaldı. Ne yapacağız?
Serbest piyasa, rekabet. Sen de fena usta değilsin Cemil. Herkes kendi işine bakacak.
Buna izin vermem ki.
Ben de izin istemedim zaten.
Oğlum nereye götürdüler bu herifi? Hala gelmedi.
Abi ben de çok tedirgin oldum ya. Çıkıp bir baksak mı?
Nereye bakacağız ki? Nerede arayacağız? Neyse bekleyelim biraz daha. İlla gelir.
Aç kapıyı. Adem Hoca, bir daha kimseye para bastığını görmeyeceğim. Bu sadece sana küçük bir uyarıydı. Bir sonraki tayinin öteki taraf olur. Devam et.